Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem küslerin barışması, aile içindeki kardeş, özellikle küslerin barışması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle aile içindeki küsler barışıp bir araya geleceklerdir. Bu işlem için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere vereceğim bilgi, eğer ki çok zayıfsak, yemek yiyemiyorsak, kilo almak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yapıp ayrıntılı bilgiyi benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, paramızın bereketi yoksa, ne kadar çok kazanırsak kazansak da bu kazancımız hiçbir şeye yaramıyorsa, bunun için yapılacak olan bir işlemdir. Bana WhatsApp'tan ulaşırsanız bu işlemle ilgili ayrıntıları sohbetlerimizi yapıp konuşabiliriz. Allah'a emanet olun.